Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Minecraft Skywars oynuyoruz. Yanımda Burakhan abi var. Nasılsın Burakhan abi?
Merhabalar Umut'cuğum. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Allah valla daha çok iyilik versin hepimize.
İnşallah, inşallah. Bugün ne yapıyoruz Umut'cuğum?
Abi bugün bunun amacı şöyle söyleyeyim sana. İki tane chest veriyor sana, sandık veriyor. Sandığın içinde itemler falan oluyor. Yani böyle şansa bağlı deri zırh oluyor. Kılıç oluyor. Demir kılıç oluyor. Şansına bağlı. Blokları koya koya karşıya geçmeye çalışacağız abi. Chest'leri alacağız. Ve ötekinleri öldürmeye çalışacağız. Şu an oyunda 11 kişi varız.
Evet.
Şimdi chest'i açmaya çalışıyorum ama ben açıldım. Ha, tamam açıldı. Ben seni pek göremiyorum abi ama. Sen bana uzaksın herhalde. Yerin altında da bir tane chest var. Şunları hemen toplayalım. Şunları ben yakayım abi.
Sandıktan her şeyi aldım Umut'cuğum.
Aynen abi. Bir dakika. Yanlış yere koymuşum. Abi orada şey varsa biliver. Böyle zırh mır varsa demir veya deri zırh. Onları giy abi.
Tabii ki.
Şunları hemen kıralım. Ben de biraz üstümü... Aa, diamondlar var. Üstümü düzeyim ben biraz. Geleceğim. Şuradan hemen yakalım bunları. Abi biri bana doğru geliyor.
Ben şu an.
Yukarıdan bir sesler geliyor ama. Adamı da göremiyorum.
Bu kim ya? Abi niye vurulmuyor bu? Çok lag var ya bugün. Gerçekten çok lag var.
Çok lag var aynen öyle.
Adamı öldürdüm abi. Oo, çok amma şey varmış bunun üstünde ya. Biri daha geliyor. Sanırsam. Bu gelmiyormuş abi. Sen ölmedin değil mi? Yaşıyorsun hala.
Ben yaşıyorum yaşıyorum. Ben genelde kaçak dövüşüyorum biliyorsun.
Ha, aynen aynen. Dışarılarda saklan. Biri geliyor buraya ya. Seslerini duyuyorum ben. Abi ben buyum, bak bak bak, zıplıyorum bak, görüyor değil mi?
Evet evet, şansa bak.
<laughs> Gördü. Ben de başkası sandım, üstünü kapatıyor falan. Vurmasın hesabı.
Yok yok, yardımlaşalım.
Abi benim zaten demir kılıcım varmış da boş boşuna yapmışım, neyse. Burada güzel itemler var aslında da bir dakika bakayım bakalım. Şunu şuraya alalım. Ya da at bunu da. Bunu da at. Bunu da. Başka yok mu abi? Al. Olta da at. Çok fazla mı düştünüz?
Düşüyordum az kalsın Umut.
Düşüyor muydun abi, dikkat et. Aman diyeyim düşme.
Ama çok lag var ya.
Sen bize lazımsın. Lag çok var aynen.
Aman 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 aman.
Server 1000 kişilik neredeyse 1000 kişi var oyunda. Lag gerçekten çok var yani.
Şimdi ben senin tarafına gelsem bir şey olabiliyor mu acaba?
Sen gelme abi, ben geleyim.
Sen gel tamam.
Abi arkana dikkat et.
Allah. Niye, ne oldu?
Abi lavlara dikkat et.
Abo.
Basma sakın. Ya kutudan çıkan blokları şeyle kapat. Adanın etrafını kapat.
Tamam hemen hemen yaparım.
Burada chest var mı? Burada yok.
Yanıyorum. Ah, oh, söndürdüm.
Abi aman diyeyim, su var orada, suya gir çabuk gir.
Girdim girdim.
Aman aman.
Ay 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 ay.
Ben hemen kapatayım da sakata gelmeyelim ya.
Tam da böyle alevlerin olduğu yerde kasa ya.
Abi sen bana... Oo, bu kim ya, yukarı doğru çıkmış gidiyor. Yayımız yok mu? Yok, şansımıza yok zaten. <coughs> Sen bana uzaksın herhalde abi ya. Ben seni göremiyorum. Bakıyorum ve göremiyorum. Aynen doğru. Abi şunları giyelim hemen. Abi ben sana doğru geleyim o zaman. Bulabilirsem seni. Hemen şöyle gelelim. Yaşıyorsun değil mi abi hala?
Evet.
Ben neredesin? Ben bulamadım hala seni ama. Ortada ortayı basmışlar abi.
Hayır yani çok laf var, ben neredeyim bilemiyorum.
Aşırı lag var, aşırı lag var. Öyle böyle değil. Halbuki dün çözmüşlerdi bu sorunu. Ben şu an başka bir adadayım abi.
Ben de şu an başka bir yerdeyim.
Aşırı lag var ya. Yani şuradan şuraya gidemiyorum. Abi yere düştüm ya lag yüzünden.
Şu an ben de lakla şu an sürekli
Çok fazla var.
gerçekten böyle bir şey beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum ama bilmiyorum yani. Dün düzeltmişlerdi sorunu. Demek ki 1000 kişi gelince kaldırmıyor sonucuda.
Kendimi öldüremiyorum da.
Aynen aynen, vuruyorum işlemiyor ya o derece.
Bir oyun takıldı. Var bir şeylik.
Var var. Lag çok var ya.
Hah, durdu gibi. Ne yaptın sen, öldün herhalde.
Ben lag yüzünden öldüm abi ya.
O zaman ben de ölüyorum.
Ya lag olmasa yaşıyordum ben daha da.
Yani şu anda bilemiyorum yani. Şu anda keşke olsan da komediyi görsen.
Ne demek istediğini anladım abi. Sen öldün mü?
Ölemedim ki hala laktan. Bir ara durdu. Tam ölecektim yine
Seni geri attı değil mi? Dur tahmin edeyim.
aynen geri attı. <laughs>
Tamam abi sen gele koy. Bir dakika.
Ya aslında bağlantıyı keseyim diyeceğim ama
Abi geldin mi?
gelemiyorum. Tam atlayacağım.
Aşırı var, aşırı var ya. Gerçekten aşırı var. Abi istiyorsan bu videoyu burada bitirelim.
Bence de bitirelim. Yani sen bilirsin.
İnşallah bir dahaki bölüme laksız olmak dileğiyle.
İnşallah. Allah nasip ederse bir şeyler yapmayı planlıyoruz ama
Aynen aynen.
elimizde olmayan sebeplerden dolayı maalesef.
Aynen yani bir seri çekmeyi düşünüyoruz Minecraft hakkında. Ya survival olur, daha farklı modlar olur, eggwars olur. Ama şimdi bu lag olunca da olmuyor be abi.
Yani şimdi videoyu da paylaştığımız zaman isteyen arkadaşlar olursa videoyu izleyen arkadaşlar istek ve önerilerini yorumlara yazabilirler. Mümkün olduğunca cevap vereceğiz.
Aynen abi, yorumlarda belirtebilirler. Ya videoları beğenip yorum atmayı da unutmasınlar. Yani onlar beğenirse, yorum atarsa biz daha çok seri çekeriz. Her gün gelmez tabii video da. Şöyle 2-3 günde bir gelir yani büyük ihtimal.
Tabii işin yoğunluklarına bağlı ve arkadaşların isteklerine bağlı olarak
Aynen aynen.
videolar sıklaşabilirdi. Tamam, aslında bizim hedefimiz cumartesi pazar videoları çekip 2 gün art arda videoları çekip de yayınlama planımız da var. Yani
E tabii ya mesela cumartesi günü iki video çekeriz. Birini pazartesi yayınlarız, birini salı yayınlarız. Yani hafta içi de gelebilir videolar.
Bazen ben çekerim hafta içi küçük videolar. Öyle de olabilir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Senin diyeceğin bir şey var mı abi?
Teşekkür ediyorum. Yok, beni oyuna davet ettiğin için, bana bir şeyler öğretmeye çalıştığın için.
Ne demek abi?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Her zaman.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.